Selamlar dostlarım, ben Berat. Yepyeni videodan selamlar. Çok istediniz. Çok istediniz. Biz ne yaptık?
Aldık arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar birkaç gündür havalar esiyor. Niye acaba? Sizce biz bugün ne yapacağız acaba? Doğan. İki tane makine aldık kendimize.
Çek. Şimdi çekelim abi, döndürelim abi.
Adlarını da söyleyelim. Çek baba. Arkadaşlar bugün iki tane uçurma aldı Doğan. Ben aldım, Doğan halini aldı.
Şalimize bak arkadaşlar.
Bugün Doğan aldı arkadaşlar.
Hanemize hayırlı olsun.
Hanemize hayırlı olsun. Bugün zaten karıştı şu Doğan'ın ha, bakın.
Ben şimdi bak hele nasıl çektim abi.
Çok güzel esiyor arkadaşlar. Daha yeni geçmiş olsun yazmayı unutmayın.
Ben geldim.
Daha yeni Doğan telefon düştü arkadaşlar. Kim kırıldı bilmiyoruz. Aşağıda kırılmış.
Ben geldim abi. Şey alayım, al sen etraflarını.
Doğan gel de uçurtmanın kurulumunu yapak.
He he, yapacağım.
Hadi Doğan gelince uçurtma kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kurulumuna geçelim hadi.
Şimdi kuralım.
Yine düşmesin Doğan.
Hele versin bırak.
Dur hele dur. Kaldır hele.
Hı, abi sonra tam tutacak. Hem tam tutacak.
Kaldır.
Tam. Tuttu. Hı.
Yusuf kaldır hele şöyle şöyle. Kaldır hele sen. Kaldır. Kaldır bunu da kaldır.
Evet abi.
Koy ama daha güzel oldu böyle.
Kaldır biraz.
Hı, fıstık gibi. Koy böyle. Gel hadi biz geçelim.
Bunları
Arkadaşlar Doğan ikinin adı.
Ben ne adı? Karaş ne olsun?
Gökdoğan.
Gökdoğan olsun.
Bunun adı da arkadaşlar Şimşek. Açalım bismillahirrahmanirrahim diyerekten.
Hanemize hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar yorumlara yazmıştınız. Alın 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 diye tutturdunuz.
Uzun bir videodan sonra bugün eski videolarımız aklımıza geldi arkadaşlar, uçurma video.
Biz de aldık.
Bu şey ya gene laylon. Hani ne güzel.
Sıfır daha.
Ben iki mavi. Allah'ın mavi çıktı. Hani bu daha güzel.
O benim de.
Yo ben.
O benim de. Vallahi benim.
Lastik ya nasıl.
O vallahi benim de.
Doğan şimdi valla ben dedi hele yürü.
Al hele.
Aga yağmur al hele yürü hele.
Al hadi. Al hadi.
Oğlum git git benimki mavi.
Tamam tamam abi.
Şimdi ben küsüyor arkadaşlar, benimki mavi çıktı daha güzel. Pembe çıktı ya. Oğlum ne olacak zaten hepsi bizim önceki aldıklarımız.
Tamam öyle olsun.
Ben buldum aslında. Siz bundan yarısını ona versene, bana ver iki mavi pembe olsun. Birleştirek.
Ya.
Evet arkadaşlar ben çok güzel bir şey buldum. Bunun yarısını Doğan'a vereceğim. Doğan da yarısını bana verecek. İkisi iki havada renkli duracak arkadaş.
Renkli olsun.
Hani yere bak.
Abi, bak abi.
Arkadaşlar.
Abi yeni yerine aç.
<laughs> Arkadaşlar rüzgar var, çok sevimli.
Gel al.
Şimdi boynu ölç, ona göre boynu ölç. Bak bak rüzgar yok değil daha bak.
Allah.
Bak bak hele bak nasıl rüzgar var.
Tut abi.
Ama benimki de güzel ya. Hani
Ver hele.
tut. Tamam. Buradan pöl. Buradan. Bura bura.
Abi oraya yarım abi.
Biraz daha. Tamam.
Gel.
Abura bura abura bura. Abura kesin sen bura.
Tamam dur bekle. Hiç haksızlık olmasın al tamam.
Seninki biraz uzun olsun.
Ama benimki maviydi aga ya mecbur olacak.
He. Uzun mavi.
Benimki maviydi. Şöyle yap bak hele Doğan. Sıkı bağla bak, havada koparsa uçurtma düşer. Sağlam bağla. Doğan'ı kırmak istemedim. Böyle daha güzel olacağını düşünüyorum.
Aha abi vallahi billahi.
Arkadaşlar böyle daha güzel duruyor. Şimdi ben uçurtma iki yandan da biraz kırpacağım. Çok uzun. Şöyle biraz şuradan kırpayım. Hiç durmuyor havada. Biraz da maviden kırpayım. Tamamdır.
Siz istediniz, biz yaptık.
Ben Siz isteyin yeter arkadaşlar. Yani Doğan şimdi nasıl kuracak sen kur.
Siz isteyin yeter arkadaşlar.
Ben bilmiyorum kurmasını. Aslında onu bak ipi buraya bağlayacak. Ha, biz yanlış yedik. İpi buraya bağlayacak aslında Doğan'a. Ya biz her zamanki bildiğimiz gibi yapak da biz boş ver. Ben kurulumuna geçeyim hele. Ben kurayım, sen de bana yardım et. Ben zaten kurmasını bilmediğim için. Arkadaşlar ben kurmasını bilmiyorum. Biliyorum da tam bilmiyorum. Tamam. Ani abi. Arkadaşlar hemen kalktı bu Doğan havadan iniyor.
Kalktı mı? Kalktı mı?
Bak. Bak bura bak havadan iniyor bak.
Allah.
Arkadaşlar bakın uçurtmam hayırlı uğurlu olsun haneye. Şimdi Doğan da kursun arkadaşlar. Şimdi Doğan'a bunu nasıl keseyim? Anahtarı oradan keseyim.
Evet arkadaşlar. Siz istediniz, biz yaptık. Çok güzel. Vallahi arkadaşlar yorumlara yazarsınız. Eğer canınız bir şey istersen olur.
Bakın yazdınız biz de yaptık. Yorum atmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayınız.
Yorum yapmayı asla unutmayın arkadaşlar. Beğeni, abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Siz istediniz bak.
Oğlum Arap bıçak getirdim lan.
Biz her şeyi yaptık ya. Kes.
Hı, tamam. Abi ben ne uğraşayım ya. Tamam. Şimdi nasıl çıktı ona? Şu delme işlemini sen yap acaba bağla. Kuyruğunu bu tarafa bağlayacağız değil mi? Ben ikinin pembesi önünde olsun. Doğan ikisi de aynı olsun. Doğan bak hele. Tamam.
Ben kırmızı pembeyi bağladım.
Ben de bağlayayım o zaman pembeyi, hiç şey yapma. Ama mavi çıkması yol daha Doğan. Daha şey durdu.
Oğlum rengi iyi ha.
Rengarenk durdu. Son arkadaşlar Doğan Adana'ya gitmeden bir iki videomuz gelsin de uçurtma. Siz istediğiniz bizde.
Adana değil Antalya arkadaşlar.
Ada ama pardon arkadaşlar Antalya. <laughs> Yanlış söyledim. Şöyle hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi ben içine güzel duruyor ama hem Doğan. Uçuran yok mu hiç? Birazdan uçururlar. Doğan aç belki sen de Allah. Oğlum benimkinin ipi nerede?
Aha.
Ver.
O ip sanki daha mı çok la? Bana öyle geliyor. Oğlum hani ya. Devamını ben 2 dakikada çözdüm, sen daha çözemedin.
Bunlar.
Evet şunları ilk yaptım ama oğlum ne güzel. Ekim olsun. Doğru. 2-3 tane ek. İyidir. Doğan senin yırtıkların nerede? Doğan. Yırtıkların nerede?
Neyi yırttık abi?
Bunu ek yaptım. Nerede o öteki ver ben ek yapacağım.
Ne bileyim ben bilmiyorum.
Oğlum dayım burada yırtma ha.
Ya bu benim benim.
He senin. Oğlum o çok der Allah. Şş. Şş, dur dur ben yine bulurum dur. Ben kendikine yine deleceğim o çok der.
Gel gel az değil abi.
Oğlum deler deler o parçalar uçsun.
Abi.
Ne?
Gel gel bitti.
Bana nasıl Hacı belki ne sen de Allah Doğan'dan derlersin bileyim.
Gel. Küçük oğlum.
Ver sen bana buradan. Bırak sen çek elini sen bana ver. He la gene iyi dönmüş.
İyi. Şuradan ver. Şu.
Buram.
He.
Tamam. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle.
Şimdi biz oradaki ipi niye kopardın? Zaten biz bir kere öyle denedik arkadaş olmadı.
Öbür taraftan ver.
Kötü oldu.
Çek, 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 çek.
Böyle daha güzel oluyor. Çek sen. Tamam sık iyice. Sık. Sık bağlı orayı iyice.
Tamam bastım ben yine.
Sen ben iki ne del Doğan. Ver ben anahtarı ver ben delim istiyorsan. Anahtar nerede?
Büyük kesersin.
Sen delebilir misin? Bak ne güzel rüzgar var ama. Tamam sen iki ağzı şimdi kök koy köşeye. Çok, çok bağlı abi. İp çıkarsa biz. Tamam yeter yeter çıkmaz Doğan yeter. Bir kere daha var onu da yeter. Tamam bırak.
Dur bir tane daha bakayım da.
Oğlum yeter yeter tamam mısın yeter. Çok da fazla abartma. Tamam koy koy oğlum koy da ben.
Şuraya koyayım mı oğlum?
Yani ikini yapat da. Ama illa erken kaldırmalı bir kere. Koy tamam.
Hazır arkadaşlar.
Doğan 2 hazır. Gökdoğan hazır. Şimdi sırada şimşek var. Şu şimşeğimizi de yapat da.
Uf, ver. Şimdi arkadaşlar Gökdoğan hazır. Üç.
Evet. Arkadaşlar uçmayı mı gördüler ne ettiler? Rüzgar çıktı. Çok kötü. Siktim uçmanın anasını siktim. Kendikinde öyle yapmaz. Hiç var ya hiç. Adam bu kadar bir mal. Buradan ne mi?
Dur dur dur.
Sen gel hadi.
Oğlum rüzgara bak la.
Ben sana dedim. Oğlum dede uçur. Allah'ını dur dur. Arkadaşlar şimdi uçmaya başlasa bu kadar rüzgar olmaz ha, görürsünüz.
Al.
Ben size söyleyeyim.
Al.
Ver ver verme ki hali. Tamam ani ucu da gitmiş bunun.
Veren al. Yalama amına koyayım ya.
Oğlum mecburum mecburum ucu gitmiş. Çek çek.
<laughs> Nefret ederim.
Ma bırak Allah'ını ya.
Şuradan sok. Ben bir deneyeyim.
Oğlum dur dur Doğan tut da bekle dur şurayı da bağlayayım sen.
Ben duramıyorum.
Sen oradan bağla.
Duramıyorum.
Dumasını bir hele bak.
Oğlum gitme.
Şimdi Doğan daha hazır yerinden duran. Sen bağla sen. Ben ikini de. Ben ikini de öyle 5-6 tane bağla. Ha sen git de ya bağlamayı bana bırak. Sen git.
Oğlum abi.
Sen hevesini al git. Şimdi arkadaşlar Doğan başladı. Sen kameraya ayarla kameraya biz uçuruşu biz çeksin. Evet.
Abi dur birimiz kaldır abi.
Oho.
Abi.
Arkadaşlar kalktı Doğan 2. Doğan geç. Doğan geç. Belki attı Doğan. Evet arkadaşlar kaldırdım. Baba hemen bir maçta bak.
Abi abi abi.
Abi ben iki kalktı abi. Abi abi. Oğlum dur düşme düşme.
Abi Allah'ın kitabına.
Rüzgar es rüzgar rüzgarların amına koy. Oğlum dur.
Allah'ın abi Allah'ın.
Aa, kalktı, kalk, kalk. Geç geç. Oğlum geç geç. Çok rüzgar var çok rüzgar var.
Oğlum yavaş yavaş nerede?
Aa, kalktı. Aa, kalktı. Hadi oğlum Şimşek. Hazır mısın? Hazırım sahip diyor Şimşek. Oğlum <laughs> Allah'ın şimşekler hiç durmuyor. Düştü. Öyle bir rüzgar var ki görme. Uçma inmek istemiyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar takipçilerimiz geldi.
Arkadaşlar takipçilerimiz gelmiş hemen çekelim. Doğan abi Berat abi bizi de çekin dediler.
Göster.
Abone olmayı unutmayın de. Takipçilerimiz gelmiş. Doğan önce şimdi arkadaşlar önce Doğan içini kaldıralım. Bizi çeksin Doğan. Dur bekle ben ayarlayayım. Doğan tam çekeyim.
Götümüzü siktirdik.
Allah'ın şimşeklerine geç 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 oğlum geç.
Allah'ın şimşeğine
Al telefonu al. Çek.
Bu telefona. Hadi arkadaşlar, kaldırınca videoya geçelim. Evet arkadaşlar, benimki kalktı. Doğan da kaldırmaya çalışıyor. Oğlum dur dur. Bir şey. <laughs> Doğan'ınki deli çıktı. Arkadaşlar, Doğan da kaldırma çabalarında, benimki kalktı arkadaşlar. Uçuyor. İp sonunda. Siz istediniz, biz uçurduk. Hemen kalktı hava rüzgarlı olduğu için. İp istiyor arkadaşlar, inşallah ip bulabilir miyiz acaba la Doğan? O şey doluymuş ya, şey ipi doluymuş. İğne iplik ipi bizim evde var. Arkadaşlar, ben şimdi birazdan ip almaya da giderim. Öf! Şimdi ben Doğan'ınkine yardım edeyim arkadaşlar. Ondan sonra videoya geçelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi
kaldırmaya çalışıyorum. Benimki kalktı gel. Benimki nerede?
Düştü. Ha, geç kalktı, geç. Evet arkadaşlar, şu an ikimizinki de düştüğü için biraz da rüzgar azaldı. Şimdi.
Ya şans yok ya.
Ama ben ne güzel. Ben yine kaldırdım. Sende şans yok. Yine benimki 1, 2, 1, 10 dakika, 15 dakika uçtu. Benimkinde varsa seninkinde yok. Sen ilk başta hile yapmasaydın, o benim demeseydin. Piç hemen benimkine gözü koydu.
Abi, rüzgar yok ya.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar biz sabahtan beri uçurmaya çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kamera Doğan gel hele. Tamam, düzeldi. Arkadaşlar, şimdi ben de daha yeni Doğan'ınkini kaldırdım derken çok kötü bir şey oldu. Bizim uçurtmalarımız da akıldı kaldı, işte rüzgar var. Biz sizin için bu havada iş yapıyoruz. Lütfen bizi kırıp da bir abone, bir şey yapmayı unutmayınız. Bakın daha yeni. Benimki kalktı arkadaşlar daha yeni. Şimdi inşallah Doğan'ınki de kalkacak. Doğan canını sıkmaya kalkar. Mesela söyleyeyim. Pek sıkma canını. Rüzgar var Allah'ım. Benim içimden bir ses seninki kalkacak diyor. Rüzgar geldi Doğan, rüzgar geldi Doğan, önüne bak önüne. Doğan hadi hadi.
Oğlum bizim ipler nerede?
Oo arkadaşlar, benimki yine sizi telefona çarptı. Hadi Doğan hadi, kaldıracağız bugün. Sen gider şunu su al gel de çek. Arkadaşlar, bu telefona bir hayır var. Hal durumu, son durumu görüyorsunuz. Daha yeni kırıldı arkadaşlar. Doğan yine şey oluyordu. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce uçmadan devam edelim mi? Şimdi arkadaşlar biz şeyden dolayı Doğan 1-2 ay sonra gidecekmiş. Annesi gidip ev bulacak. Ondan sonra da Doğangil gidecek arkadaşlar. Doğan tek kalacak. 1-2 ay içinde, 1-2 aya kadar arkadaşlar uçurtma videosu mu gelsin? Sizce başka bir hayvan mı besleyelim, yorumlara yazın. Esen kalın dostlarım, görüşmek üzere. Short videosu da gelecek. Hadi Doğan söyle.
Hadi görüşmek üzere. Esen kalın.
Esen kalın dostlarım.